Diliyorum. Yaralı olanlara da acil şifa diliyorum. Şehit olan infaz koruma memurlarının bütün işlemleri ve söylemler şehit olarak geçiyor. Ancak onlar devletin şehitlikle ilgili ne maaşlarından ne sosyal haklarından ne de kanunla ilgili şehitlik kanunundan yararlanabiliyorlar. İnfaz koruma memurlarının dahil olmak üzere bütün şehitlerimizin ailelerinin devletimiz tarafından desteklenmesini talep ediyoruz. Değerli arkadaşlar, yaz geldi. Kendi hesabımdan defalarca artık yangınların çıkma ihtimali çok büyüdü. Yangınlar için tedbir alın, uçak aldınız mı diye kendi Twitter hesabımdan her gün, hemen hemen her gün bu iktidarı uyarıyorum. Geçen Temmuz ayında Antalya'da Manavgat ilçesinde başlayan orman yangını tam 2 hafta sürdü arkadaşlar. 3 insanımız hayatını kaybetti. 7.000'e yakın hayvan telef oldu. Onlarca insan yaralandı. Binlerce dönüm tarla, bahçe, sera yandı ve 127 bin hektarlık orman alan kül oldu. Tahmini ekonomik kayıp 2 milyar lira civarında. Birincisi, Türkiye Hava Kurumu'nun 7 yangın söndürme uçağının havalanabilmesi için 5 milyon dolar gerekiyor. Yani 75 milyon lira. Türkiye Hava Yolları Türk Hava Kurumu uçaklarının üst modeli CL-415'in fiyatı 30-35 milyon dolar civarında. Bugünkü kur hesabıyla bile zarar düşünüldüğünde 5 uçak eder. Bizim kaybettiğimiz ormanların, kaybettiğimiz canlıları, bunların yerini parayla telafi etmek mümkün değil. Ama bu zararı maddi hesap olarak bile hesaplasak, Türkiye eğer bu zarara uğramamış olsaydı 5 tane uçak satın alabilirdi. Peki bunun için bir şey yaptık mı hala? Bilen var mı? Uçaklar alındı mı? Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı 13 uçağına binip seyahat etmeye devam ediyor. Ama Türkiye yangınlarla karşı karşıya kaldığında hala onları söndürmekle ilgili tek bir uçak dahi alınmadı. Bunu buradan uyarıyoruz. Bütün milli varlıklarımıza, zenginliklerimize, canlılarımıza tehdit oluşturan orman yangınlarının söndürülmesi ve acil müdahale edilmesiyle ilgili yangın söndürme uçaklarının bir an önce alınmasını talep ediyoruz. Değerli arkadaşlar, bu arada Önemli bir olay oldu. Gerçekten çok sıkıntılı durumlar var. AKP iktidarında yönetim kurulunda olan AKP'nin yandaşları biraz sıkıntıya düşmüşler. Türk Hava Kurumu, Türk Hava Yolları'nda huzur hakkı 3 kat artırarak 8.500 liradan 25.000'e çıkmış AKP iktidarında. Emeklinin yaşam hakkı hiçe sayılıyor. Türk Hava Yolları zam için günün koşullarına uygun noktaya taşıdık diyor. Bizi dinleyen vatandaşlarımıza söylüyorum. AKP iktidarı tam bu anlattığımız bakış açısıyla bakıyor vatandaşına. Diyor ki ben yönetim kurulundaki benim yandaşlarımın aldıkları huzur haklarını 25 bine çıkartıyorum ama emeklilerin ikramiyesine hiç dokunmuyorum. Emeklinin bayram ikramiyesiyle ilgili bugün tüm emeklilerin kulağı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde AKP grubunun yaptığı grup toplantısındaydı. Orada Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan emekliler için bir müjde verecek diye bekleniyordu. Hani Türk Hava Kurumu'ndaki yönetim kurulu üyelerinin aldıkları huzur haklarını 8 bin liradan 25 bine çıkartan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın politika anlayışı emekliler için de bugün en az asgari ücret düzeyinde emekli ikramiyesi almalarını müjde olarak açıklar diye bekleniyordu. Oldu mu? Hayır. Herhangi bir şey çıktı mı? Hayır. Kur korumalı dolarla ilgili hala yandaşlarını, kendisinin atadığı bürokratları ve kendi çevresinde onu saran, kamu ihalelerine giren yandaşlarını korumak için elinden gelen her şeyi yapıyor ama emeklilerle ilgili en ufak bir şey yapmıyor. Biz 2018 yılında emekli ikramiyesini Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu en az iki ikramiye 1000 TL karşılığında verin dedi. Emekli bunu hak ediyor dedi. O günün koşullarında söylenen rakam buydu. Ancak biz bugünün koşullarında asgari ücretle ilgili en az asgari ücretin net tutarı kadar emekli ikramiyesi verilmesini talep ettik. Peki onlar ne yapıyorlar? Onlar o tarafa kulaklarını tıkamış durumdalar. Millete kulaklarını tıkamış durumdalar. Erdoğan saraya çıkarken ne demişti arkadaşlar? 2023'te Türkiye ekonomisi ilk 10 ekonomiden biri olacak demişti. 2023'te 23. sıradan gireceğiz.
İlk 20 arasındaki yerimizi 2021'de kaybettik. 21. sıraya düştük. Yani Erdoğan'ın söyledikleri 2021 yılında artık geçersiz oldu. 2022'de 2 sıra geriledik ve 23. sıraya düştük. Nüfusu 25 milyon lira bile olmayan Tayvan, 40 milyonu bulmayan Polonya ekonomisi 85 milyonluk Türkiye'yi, nüfusu olan Türkiye'yi geçtiler. Tayyip Erdoğan ve çevresi halka büyüme masalları anlatırken ekonomimiz tam 170 milyon dolar maalesef küçüldü. Gerçekler bunlar, yalanları Tayyip Erdoğan ve AKP iktidarı söylemeye devam ediyor. Erdoğan saraya çıktığından bu yana enflasyon katlandı. Gerçek bu. Faizler katlandı. Devletin borcu 3'e katlandı. Vatandaşın bankalara borcu 2'ye katlandı. 1 trilyon lira bugün devletin bankalara, milletimizin bankalara olan borcu var. Bugün vatandaş pazar alışverişini dahi yapamaz hale geldi. Çünkü vatandaşın cebinde para yok. Para vatandaşa değil yandaşlara dağıtılıyor. Borçlar katlanıyor. İcra dosyası Türkiye'de 23,5 milyonu buldu. 23,5 milyon insanımız icra kapılarında sürünüyor. Çare var mı? Çare biziz. Çare üretim. Çare sarayı değil, milleti düşünmek. Çare çiftçiye destek olmak, yandaşa değil. Çare esnafa destek olmak. Çare iş insanının, katma değer ürünleri üreten iş insanlarımıza destek vermek. Çare fabrika açmak. Çare bereketli topraklarımızı tekrar üretimle bereketlendirmek. Çare Türkiye'ye dışarıya gidecek değil, Türkiye'ye yüzlerini döndüren gençlerimize destek olmak. Çare hazinedeki parayı bir gecede yandaşlara aktarmak değil. Çare bütün varlığımızı ve kazançlarımızı 84 milyon insanımızla eşit haklar içerisinde paylaşmak. Çare ekonomiyi büyütmek. Çare demokrasi, çare adalet. Eğer bunlar sağlanırsa, eğer gerçekten yüzümüz millete dönülürse, derdimiz millet, derdimiz ülkemiz olursa, evet o zaman Türkiye istediğimiz bir noktaya gelir. Biz bunu yapacağız. Millet İttifakı olarak yapacağız. Cumhuriyet Halk Partisi olarak yapacağız. Bunun için çalışıyoruz. Hazırlıklarımız tamam ve gün geldiğinde Allah'ın izniyle iktidar olduğumuzda her şeyi saatiyle, günüyle, ayıyla anlatıp milletimize verdiğimiz sözleri tek tek yerine getireceğiz.
Ama onlar verdikleri sözleri yerlerine getirmiyorlar. Yalan söylemeye devam ediyorlar. Sığınmacılarla da ilgili kafaları çok karışık arkadaşlar. 10 yılda geldiğimiz nokta sığınmacılarda şudur. Türkiye'nin yaklaşık 8 milyon dünyada en fazla sığınmacı bulunduran ülke. 8 milyon. Türkiye'deki sığınmacı. Ve sığınmacı sorununun Türkiye'nin başına saran, kontrolsüzce bu noktaya ulaşmasına neden olan AKP iktidarının göçmenlerle ilgili tek bir politikası dahi yok. Soylu konuşuyor ya, gerçekleri söylemiyor. Recep Tayyip Erdoğan konuşuyor, gerçekleri söylemiyor. Onlar kafaları karışık, ne yapacaklarını bilmiyorlar. Türkiye'nin başına bir belayı sardılar. Bunu nasıl halledeceklerini bilmiyorlar. Bunu bilen Türkiye'de Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu açıklıyor ve söylüyor. Erdoğan anket ibarelerine, ibresine göre hala söylem belirleme derdinde. Bir ayda bize iki tane istikamet gösterdi. Demokratik tablo değişiyor, hala sözle insan yakalama peşindeler. Bir hareket, yol haritası kendilerinde kesinlikle mevcut değil. Politikaları yok. Mesele şu: Cumhuriyet tarihi boyunca 1923'ten 2011'e kadar Türkiye'ye gelen mülteci sayısı toplam 2 milyon lira. 2 milyon. Son 10 yılda bunun tam 3 katı artış olmuş. Neden? Tayyip Erdoğan böyle istedi diye. 8 milyon nüfusa ulaşamayan dünyada o kadar çok ülke var ki biz bir ülke nüfusu kadar bir nüfusu aldık, sığınmacı olarak Türkiye'ye kabul ettik. Avrupa bunu asla istemedi. Avrupa kapılarını kapattı. Onlar kontrollü olarak bu işe yaptılar. Onlar bize dediler ki bu mülteciler sizde olsun, size şu kadar para vereceğiz. İşte parayı çok seven AKP iktidarı ve Recep Tayyip Erdoğan bunu kabul etti ve şimdi Türkiye bu çıkmazın içerisinde. Bunun çaresi burada bulunan göçmenlerimizin Suriye'den, Afganistan'dan gelen göçmenlerin kendi rızalarıyla kendi ülkelerine dönecek diplomatik doğru girişimleri yapmak. O ülkeyle diplomatik bağlarımızı güçlendirmek. Suriye ile İsrail'le görüşüyorsun. İsrail Filistin'e saldırıyor. Ne taraftasın? Kendi politikanı hala belirleyemedin. Yüzün İsrail'e mi dönük, Filistin'e mi dönük?
Sen kendi durumuna göre, rantına göre, parana göre, dolarına göre hareket ediyorsun ama Esad'la görüşmüyorsun. Hala orada askerlerimizin durumu belli değil. Hala orada politik bir girişim yok, diplomasi yok. Bunu kim yapacak? Bunu Cumhuriyet Halk Partisi yapacak. Doğru olanı yapacak. <coughs> Komşularıyla doğru ilişkilere girecek ve burada yaşayan göçmen vatandaşlarımızın hakları, hukukları korunarak, onların kendi ihtiyaçları tespit edilerek, ülkelerine döndüklerinde yaşamlarıyla ilgili garantiler alınarak, haklarıyla ilgili garantiler alınarak, burada yaşadıkları sürece onların yaşamla ilgili kaygıları giderilerek, devlete olan güvenlerini arttırarak, iktidara olan güvenlerini arttırarak onların güle oynaya Suriye'ye ya da geldikleri ülkelere gitmeleri sağlanacak. Arkadaşlar, devletimizin itibarını yitirtmeye devam ediyoruz. Devletimizin kurumlarının, devletimizin birikimlerinin yok olmasına neden oluyoruz. Bir örneğini şimdi size açıklıyorum. Almanya'da Ziraat Bankası'na Alman hükümeti kayyum atadı. Almanya Mali Denetim Otoritesi, bizdeki Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu bir süredir denetlediği Almanya'daki Ziraat Bankası International AG'ye kayyum atadığını açıkladı. Düşünebiliyor musunuz? Bir Türk bankasına Almanya'daki bizim Bankacılık ve Düzenleme ve Denetleme Kurumu'na eşdeğer kurum bankaya, Ziraat Bankası'na kayyum atadığını açıkladı. Gerekçesi bizi hiç şaşırtmıyor ama gerçekten çok üzüntü verici. Ticari işlemler ve kredilerde usulsüzlükler. Almanya ayrıca kara parayla mücadelede etkin çalışma yapılması için de böyle bir adım atıldığını söylüyor. Bu iktidarın usulsüz yaptığı işlemlerle ilgili Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kaç araştırma önergesi vermişizdir? Kaç kanun teklifi getirmişizdir engellenmesi için? Sayıştay'ın devreye girebilmesi için. Bu kurumların özellikle bankaların kara para aklama konusunda kullanılmamaları için ne kadar çok müdahalelerde bulunmuştur Cumhuriyet Halk Partisi. AKP iktidarının yandaş kendilerine yakın hakim ve savcılarla çıkarttığı kararları, Yargıtay'ın bozduğu Man davasında bile, Man Adası davasında bile AKP'deki iktidarın başındaki Recep Tayyip Erdoğan'ın kardeşinin eniştesinin, oğlunun, yakınlarının, özel kalem müdürünün nasıl vergi kaçırdıklarını kaç defa söylemiştir Cumhuriyet Halk Partisi. Karar Almanya'da 11 Şubat 2022'de alındı. Kayyum ataması 4 Nisan 2022'de gerçekleşti. Resmi açıklama 19 Nisan'da yapıldı. Hem Türkiye'nin hem de devletin en büyük bankası olan Ziraat Bankası'ndan tek bir ses var mı? Hayır, yok. Bir açıklama var mı? Yok. Peki bunun Türkiye ile ilgili ne kadar itibar sarsıcı olduğunu biliyorlar mı? Biliyorlar. Kendileri ne yaptıklarını bildikleri için sesleri çıkmıyor. Ziraat Bankası'nın bağlı olduğu Türkiye Varlık Fonu'nda Fon Yönetim Kurulu Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan da tek bir kelime yok. Anlaşılıyor ki AKP iktidarı sadece Türkiye'deki kamu bankalarını değil, yurt dışındaki kamu bankalarını da yandaşlarına kıyak çekmek için kullanmış. Bunların hepsinin çaresi var. Bunların hepsinin çaresi Türkiye'yi hukuk ve adalet içerisinde yönetmektir. Ekonomiyi Merkez Bankası'nın bağımsız, Türkiye dünyanın tüm ekonomik verilerine uygun, Merkez Bankası'nın dünya ekonomisinin girdilerine uygun hareket etmesini sağlamaktır. Bunun çaresi var. Türkiye'de üretimi geliştirmektir. Adaleti tesis etmektir. Bunun çaresi var. Türkiye'de demokrasiyi bir daha inşa etmektir. Bunun çaresi ucube sistem, Cumhurbaşkanlığı sistemi değil, laik, demokratik, parlamenter sistemdir. Hepinize teşekkür ediyorum. Sorusu olan var mı?
Efendim bugün grup toplantısında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın altılı masaya ilişkin eleştirileri vardı. İşte oradan milletten gizli çıkmaz dedi, entrikalar var dedi o masada. Geçen hafta yapılan açıklamalar bunu ortaya koyuyor dedi. Oradaki farklı açıklamalar işaret etti Genel Başkanlar arasında. Yani Erdoğan'ın hedefindeydi altılı masa, 6+1 ifadesinde kullanarak bir yanıtını sormak istedim.
Arkadaşlar, hem AKP iktidarı hem de Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye'deki yaptıkları yanlış politik uygulamalar ve ekonomik uygulamalar neticesinde Türkiye'yi bir yoksulluğa, bir açlığa terk ettiklerinin farkındalar. Kendi belediye başkanları bile ekmekle ilgili ancak dünya savaşlarında görülebilecek bir manzaradır ya da uluslararası bir savaşta görülebilecek bir manzaradır. Ekmekle ilgili kupon dağıtma noktasına gelmişlerdir.
Açlığı ve yoksulluğu eleştiren Cumhur İttifakı'nın içindeki milletvekilleri partilerinden atılır noktaya gelmiştir. Konuşan sadece muhalefet değil, konuşan kendi milletvekilleri olsa dahi onları konuşturmamak için milletvekilliklerin kendi partilerinden onları ihraç ediyorlar. Bu noktaya gelen AKP iktidarı ve Recep Tayyip Erdoğan, altılı masanın sadece kendi siyasi çıkarları doğrultusunda değil, ülkenin geleceği konusunda ve milletini düşünerek birlikte yürüttükleri politikadan büyük öfke duyuyor. Bundan çok büyük rahatsızlık duyuyorlar. AKP iktidarı ülkeyi düşürdükleri durumu değil, altılı ittifakın millet için yürüdükleri yolda başarıya ulaşırlarsa kendi koltuklarını kaybetmekten korkuyor. O yüzden içlerindeki öfke ve içlerindeki niyet kelimelere dökülüyor. Onlar istiyorlar ki altılı masa birbirine düşsün. Birbirine düşen Cumhur İttifakı'nın içindekilerdir. Birlikte yola çıktıkları arkadaşlar artık o yolda Recep Tayyip Erdoğan'la yürümek istemiyorlar. Artık beraber yol arkadaşlığı yapmak istemiyorlar. Milletvekilleri dahi artık seslerini çıkartarak bu haksızlığa durun diyor. İşte tüm bunlar onları gerçekten paniğe sürüklüyor. Ama onlar ne yaparlarsa yapsınlar, biz milletimiz için Millet İttifakı'yla yürüyüşümüze devam edeceğiz ve aldığımız sonuç milletimizin ileride yaşayacağı demokratik, özgür, adaletli bir Türkiye'nin yolunu açacaktır. Başka sorusu olan var mı arkadaşlar? Yok. Teşekkür ederim.
Değerli basın mensupları dedik. Yazıktır, günahtır dedik. Bugün yine söylüyorum. Zararın neresinden dönülse kârdır diyorum. Bitirin şu işi diyorum.